Evet arkadaşlar, Safa Spiderman oldu. Şimdi adamlarına, askerlerine konuşma yapacak. De sakın dışarıya çıkmayın de.
Dışarı çıkayım çocuklar.
Evet. Dışarıya çıkmayın de. Dışarıda virüs var de.
Dışarı bir sus var.
Evet. Benim sözümden de çıkmayın de.
Bence ben bunu atacağım.
Evet. Benim sözümden de çıkmayın de.
Ben bir ay atacağım.
Ağ atacaksın. Evet.
Şimdi size atacağım.
Evet.
Bir de beste takacağım yüzüme.
Maske mi?
Beste takacağım.
Nerede masken?
Burada.
Ah, masken burada. Ah.
Tak.
Hı. Aha, masken burada. Hadi söyle bunlara, sakın dışarıya çıkmayın de. Bunlar senin askerlerin.
Ay ay beni ört.
Seni <laughs> ört.
Baba beni ört.
Tamam, örteyim seni. He. Hı. Tamam, şimdi konuşabilirsin.
Ben Spiderman aldım.
Hmm.
Spiderman oldum.
Virüs olduğu için evden çıkmıyorsun değil mi?
Evet.
Arkadaşlarını da eve topladın.
Evet.
Hepsini. Uçağını da buraya park ettin. Evet, Kaptan Amerika da burada. Thor da burada. Oo, burada da askerlerim var. Askerlere ne yaptırıyorsun? Dışarıya çıkanları yakalattırıyorsun.
Evet. Evet.
Dışarıda ne var oğlum?
İnşallah böyle var.
Virüs. Oo, çok kötü değil mi oğlum?
Çok kötü.
Evet. Tüm arkadaşlara söyle, kimse dışarıya çıkmasın. Değil mi? Virüsten dolayı. Yoksa hasta olurlar değil mi oğlum?
Evet.
Ben virüs geliyorum şimdi.
Hmm. Oo, ateş et oğlum.
Seni yiyeceğim.
Ateş et oğlum.
Ben virüs.
Hı.
Seni yiyeceğim.
Oo, ateş et. Virüsü kovala oğlum.
Al sana.
At.
Beni kovalaman için başka bir şey yapman lazım.
Hı. Hı.
Bir susumu dinle.
Hı.
Beni kovalaman için başka bir şey yapacaksın.
Benim sözümü dinle de.
Sen benim susumu dinle böyle.
Dinliyorum, konuş bakalım.
Hı?
Ne söyleyeceksin bana?
Hı, bu işte sağda.
İçeriye gelmedi, evimize gelmedi.
Evime geldi.
Tamam mı?
Ellerini yıkarsan, süt içersen sizin eve gelmem.
Tamam.
Ellerini yıkayan çocukların evine girmiyorum asla ben.
Tamam.
O sinirimi yüzüme yıkayacağım.
Tamam, şimdi şimdi <laughs> çıkar eldivenini.
Tamam, birazdan yıkarsın.
Hadi gidelim. Gidelim, ellerimizi yıkayalım. Hadi. Yıka ellerini. Evet, Safa ellerini yıkıyor. Tamam. Süper süper.
Yıkadım.
Tamam, hadi arkadaşlara.
Virüs gitti.
Gitti. Virüs gitti, evet. Ellerini yıkadı. Virüs gitti.
Hmm.
Evet.
Şimdi ellerimi yıkayacağım.
Safa evine evine geldi. Elini hadi.
Ben elimi yıkadım Polis.
Oh, oh beni öldürdün.
Tamam.
Beni öldürdün. Aman Allah'ım. Oh, oh, öldüm ben.
Sana şaka yaptım. Sana şaka yaptım.
Sana şaka yapmış.
Sana şaka yaptım.
<laughs> Hadi hoşça kal arkadaşlar de.
Baba polis.
Bay bay.